Bu kadar üniversite okuyan, bu kadar üniversite mezunu Çamoluk'ta olduğunu ben bilmiyordum, hayal bile edemezdim.
Bir ay sonra uzman olacağım.
Üniversiteye başlayacağım zaman derneğin bir burs verdiğinden haberdar oldum.
Bize vermiş olduğunuz destek ve yalnız bırakmadığınız için.
Dernekle tanışmadan önce hiç abartısız söylüyorum. Giresunlu'nun yani Çamoluklu'nun gururla böyle söylenebilecek bir şey olduğunu düşünmüyordum açıkçası.
Başörtüsü sorunu yüzünden gittim oraya.
Çamoluk Yardımlaşma ve Kültür Derneği 1990 yılında Önce İnsan sloganıyla yola çıktı. Gayemiz insanlığa hizmettir anlayışıyla hizmet zincirine her geçen gün bir halka ekledi. 20 yıllık birikim ve tecrübe meyvelerini vermeye başladı. İnsan odaklı hareket eden derneğimiz kısa sürede bölgedeki en büyük yardım kuruluşlarından biri oldu. Çamoluk Derneği aynı anlayış ve bakışla hizmet ağını genişletmeye İstanbul Çamlıca'daki merkezinde devam etti. Çamoluk Yardımlaşma ve Kültür Derneği 1999 yılında gençler için önemli bir karara imza attı ve geleceğimizi şekillendirecek, bizleri yarınlara taşıyacak umudumuz, geleceğimiz olan üniversite öğrencilerine eğitim desteği vermeye başladı. Derneğimiz artık 4 yıllık üniversite öğrencileri için umudun ve paylaşımın adresi. Burs verilecek öğrenciler liyakatli bir jüri tarafından titiz bir çalışmayla belirlenmektedir. Burs komisyonunun çalışmaları şeffaf ve herkese açıktır. Cemil Tatar, burs komisyonumuzun kurucularından ve Çamoluk'un ilk üniversite mezunlarındandır. Önemli hizmetlere öncülük eden bu özel ve güzide insanı 3 yıl önce Hakk'ın rahmetine uğurladık. Biz de onun açtığı yolda gelişerek ve halka hizmet, hakka hizmettir diyerek ilerliyoruz. 11 yıldır bursumuz kesintisiz artarak devam ediyor. Gençlerin yüzünün güldüğü ilk günden bu yana 550 öğrencimize 1270 defa burs verildi. Hem yurt içinde hem yurt dışında yüksek lisans ve doktora yapan bursiyerlerimizle birlikte bu sayı 350'ye ulaştı. Her yıl burs alan 70 öğrencimiz mezun oldu. Onlarla yardım ağımız genişledi. Şimdi mezun olanlar diğer üniversite öğrencilerine destek olmak için derneğe bağış yapıyor.
Kaymakamlar, hakimler, doktorlar, mali müşavirler, üniversite hocaları, öğretmenler. Çamoluklu gençler hayatın ve iş dünyasının artık her alanında. Bulundukları konumlarında görevlerini en iyi şekilde yerine getiren hemşehrilerimiz yüzümüzü ağartıyor, göğsümüzü kabartıyor. Tabii yine önce insan felsefesiyle. Çamoluk Yardımlaşma ve Kültür Derneği'nin yönetiminde 11 üniversite mezunu arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımızdan 6'sı derneğimizden burs alan kardeşlerimiz. Derneğimiz sadece burs veren bir dernek değil. Aynı zamanda gençlerimizin tanışıp kaynaştığı bir paylaşım merkezi. Kültürel ve sosyal paylaşımın artması için derneğimiz gayret ve samimiyetle çalışmaktadır. Öğrencilerimize kitap hediye edilmesi, geziler, seminerler, toplantılar düzenlenmesi, proje çalışmalarında yer alıp kişisel gelişimlerine katkı sağlamaları bunlardan sadece bazıları. Bütün bu güzellikleri el ele, gönül gönüle yapıyoruz. Dernek olarak yüreği ortak duygularımızla çarpan herkese bir de çağrımız var. Gelin tüketimde israfa son verelim. Ülkemizi aydınlığa çıkaracak, yarınlarımızı yazacak gençlerimizin milli ve manevi değerlere bağlı, iradeli, adil, sağduyulu ve donanımlı bireyler olarak yetişmesine destek olalım. Çamoluk'u yarınlara taşıyalım. Ülkemizi dünyada en iyi şekilde tanıtalım. Eğer gerçekten istersek bu elimizde. Daha çok destek, daha çok yetişmiş insan demek. Haydi hep birlikte aydınlık yarınlara. Umutla, kararlılıkla ve gururla. Haydi insana yatırım yapmaya.
Mendillerin kenarlarına işlenmiş Resulullah'ın kokusu. Terleyince sildiğinizde Hazreti Peygamber'e de hediyem olsun dercesine.
Dünyası surur, sözü Kur'an.
Sivil toplum çalışmalarında bir çığır açan, öncü olan Çamoluk Derneği'ni tebrik ediyorum. Bu yıl 230 öğrenciye burs verildi. İnşallah önümüzdeki yıl hedef 500. İnanıyorum ki ileriki yıllarda, gelecek bir zamanda Hedef 1000 olacak. Bunu Çamoluk'un başaracak gücü var. Çamoluk'un vefalı esnafları, iş adamlarının bunu sağlayacak gücü de var. Evet. İnşallah çok kısa bir zamanda, belki 4-5 yıl içinde Çamoluk Derneği 1000 öğrenciye burs verecek. Ama bundan daha önemlisi, 1000 öğrenciye de burs verebiliriz. Fakat bugün Türkiye'de burs veren çeşitli sayılarda derneklerimiz var. Peki Çamoluk Derneği'nin farkı ne bu konuda? Çamoluk Derneği sadece burs vermiyor. Yani sadece bir bankamatik değil. Çamoluk Derneği talebelerini dertleriyle dertlenen bir kurum. Öğrencisini gidip üniversitesinde ziyaret eden, hastalandığı zaman hastanede ziyaret eden, yurt dışında okuyan öğrencisini yurt dışına ziyaret eden, okul bittikten sonra onlara kariyer imkanları sağlayan, kısacası onlara bir aile dostu olan, bir abilik yapan bir dernek. Çamoluk Derneği'nin farkı bu. İnanıyorum ki Çamoluk Derneği sayesinde Çamoluklu gençler ve Çamoluk daha güzel günlere gelecek. Ben bu güzel hizmetleri başlatan Çamoluk Derneği'ne, fikir adamlarına teşekkür ediyorum. Çamoluk Derneği'ne başarılar diliyorum. Eğitime katkı gecesinin şimdiden çok başarılı geçeceğini, orada muhteşem bir kalabalığın olacağını, oranın bir insan okyanusu haline geleceğini biliyorum. Şu an görüyor gibiyim. Ben tekrar eğitime katkı gecesine destek sağlayan bütün vatandaşlarımıza, esnafımıza, iş adamlarına teşekkür ediyorum. Gecemizin hayırlı olmasını diliyorum.
Bu zamana kadar eğitime söz verdiğimiz şekilde devam edeceğiz. Katkımız sonuna kadar olacak, sonsuza kadar. Ben bu görevde kaldığım müddet içerisinde en çok önem verdiğim konulardan bir tanesi eğitim olacaktır. Bunu herkesin böyle bilmesini istiyorum.
Geleceğe bakarak Çamoluk'un kalkınması için neler yapabiliriz, yapmamız gerekir. Bunun çabası içerisindeyiz.
Çok şükürler olsun ki şimdi de çok güzel şeyler Çamoluk'umuza yakışır, çok güzel hizmetler veriyor arkadaşlarımız. Geçmiş dönemde de bütün başkanlık yapan yönetim kurulunda görev alan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Zekeriya Kılıçdere, Kutluca Köyü, Cumhuriyet Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Matematik bölümünde okuyorum. Açıkçası güzel bir gezi oldu ama bu gezilere daha sık katılamamamın sebebine uzakta olmasından dolayı üzüntü duydum. Ya daha önce olan ve bundan sonra olacak olan gezilere büyük bir ihtimalle yine uzakta olduğum için çoğu zaman katılamayacağım. Bunda bu kadar güzel geçmesi beni açıkçası biraz üzdü. Çünkü bu güzelliklerden mahrum olmuşum ve ileride de yine olacağım. O yüzden üzgünüm.
Benim için Çamoluk Derneği'nin bursu bir hedeftir, bir idealdir, bir tutkudur, bir aşktır.
Bir aşığın maşuğuna, bir bülbülün gülüne kavuşmasıdır. Burs komisyonu olarak toprağa tohum attık, fidan diktik. Bu fidanları büyütenler Çamoluk'un güzel ve güzide, hamiyetperver iş adamlarıdır. Hepsine şükranlarımı arz ediyorum.
Da Çamoluk Dernek Başkanlığı yaptım. Bu süre içerisinde arkadaşlarımın bana vermiş olduğu desteğe, Çamolukların vermiş olduğu desteğe özellikle teşekkür ediyorum. Tabii bu arada en önemli yaptığımız işlerden bir tanesi burs. Tabii Çamoluklu'nun buna da ihtiyacı var, gençlerin ihtiyacı var. Tabii bunda da başarılı olduk biz. Başarımız zaten belli. Türkiye'nin her tarafında öğretmen, mühendis ve hakim, kaymakam böyle şeyleri yetiştirdik ve tabii bu yetiştirmeye devam edeceğiz. Çamoluklu'nun desteği olduğu müddetçe bu yoldan gelen arkadaşlarımız da geri dönmezler.
Benim Adnan Karabul olarak Çamoluklu'dan isteğim şu. Okuyan öğrencilerimize destek verelim, yardımcı olalım ki Türkiye'nin 81 ili 8600 ilçesinde doktorlarımız, öğretmenlerimiz, kaymakamlarımız, valilerimiz, savcılarımız Türkiye'mize sahip çıkabilecek insanları destekleyelim ki, yetiştirelim ki onlar da ülkemize faydalı olsunlar.
Ahmet San olarak 1973 yılından beri, yani 37 yıldır şov dünyasının içerisindeyim ve bütün dünya starlarıyla, Türk starlarıyla çalışmış bir organizatörüm. Benim için bir onurdur böyle bir organizasyona nacizane imkanlarımla destek vermek. Çünkü Türkiye'deki en önemli sorunlardan biri eğitim fırsat eşitliğinin maalesef tam oluşmamış olması. Çamoluk Derneğimiz de bu fırsat eşitliğini gidermeye yönelik çok önemli bir kurum. 400 talebe okutmak çok önemli. Bu 400 talebe meslek sahibi oluyor. Ondan sonra aileleriyle 4000'lere ulaşıyor ve bu başarılı derneğin bu tip organizasyonlarla desteklenmesi gerektiğine inanıyorum ve onun için de bugün ve her zaman da emirlerindeyim. Önemli konu eğitim, eğitim, her şeyin başı eğitim. Onun için derneğinizi çok önemsiyorum.
Türkiye'mizin daha ileri gitmesi, eğitim seviyesinin artmasıyla, bunun bilincini de kamuoyu nezdinde bu tip organizasyonlarla pekiştirmek gerekir diye düşünüyorum.
Yapmamamız gereken tek konu insan olarak burs konusunda biz hata yapmayacağız. Yapmamamız gerekiyor. Biz insana yatırıma devam edeceğiz. Yeni dünya düzeninde Türkiye'mizin kuvvetli bir biçimde yer alabilmesi için gençlerimizin, özellikle Çamoluklu gençlerimizin okuyup ahlaklı, donanımlı, bilgili birer insan olarak insana hizmet konusunda çalışmalarında her Çamoluklu'nun burs komisyonuna destek olması kanaatindeyim.
Biz Allah'ın emrettiği, İslam'ın 5 şartından biri olan zekatlarımızı veriyoruz. Her Çamoluklu zekatının %20'sini, %25'ini Çamoluk Burs Komisyonu'na ayırmış olsa bizim için 120 öğrenci demek, 220 öğrenci demek komik bir rakam. Biz asgari 500 öğrenciye burs verecek gücümüz var Çamoluklu iş adamları olarak. Çamoluklu iş adamlarını göreve davet ediyorum. Bu birlik beraberliğe destek olmaya davet ediyorum.
Şimdi Çamoluk'la ilgili tabii ki beni heyecanlanan en önemli şeylerden birini söyleyeyim. Eğitim deyince cidden eğitimin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Eğitim bence en temel sorunlarımızdan biri. Çünkü Çamoluk o kadar değerli bir yer olduğu için eğitim konusunda böyle hassasiyet göstermesi, özellikle yeni başkanımızı bu konuda çok tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Gerçekten Çamoluk'un vizyonuna uygun bir düşünce bu. Yani eğitime katkı adı altında burada bilet kartımız da yanımda. Yani gayemiz insanlığa hizmettir diyor ve eğitime destek gecesine gelin size kaleminiz olsun diyor. Yani bu gerçekten bizim vizyonumuz.
Çamoluk'taki gençlerimize burs veriyoruz. Bu konuda burs vermek isteyenleri de teşvik ediyoruz. Allah herkesten razı olsun. Yardımlarını bekliyoruz.
Özellikle burs konusunda 11 yıl oldu burs konusuyla ilgili faaliyetleri sürdürülen Çamoluk Derneği'nin. Ben şahsen kendi adıma bundan çok memnunum ve mutluyum. Çünkü 550 öğrenciye burs verildi ve hala şu anda 220 civarında öğrencimize burs veriliyor. Bu burs alanlardan kendi şahsi, kendi köyümden de burs alan kardeşlerimiz var. Bundan da mutluyuz, bahtiyarız. Böyle bir birleşim, böyle bir oluşum olduğundan herkes benim de gözlemlediğim kadarıyla gerek öğrencilerimiz, gerek Çamoluklu hemşehrilerimiz son derece bundan mutlular, memnunlar.
10 yıl Çamoluk Derneği'nde görev yaptım ve burs komisyonunda kurucularındanım. Sizlerin de bu konuda duyarlı olmanızı ve bu öğrencilerimize destek vermelerinizi bekliyoruz.
10 yıldan beri Çamoluk Burs Komisyonu'na burs vermekteyim.
Şu ana kadar 550 öğrencimiz burs aldı. Bunlarından 230 tanesi mezun oldu. 220 tanesi halen burs almaktadır. Bu mezun olan öğrencilerimiz içinde avukatımız, savcımız, hakimimiz, doktorumuz, vergi denetmeni, yani bütün branşlarda hemen hemen Çamoluk'umuzun yüzakları şu anda görev alımı yapmaktadırlar.
Bölgemizdeki başlamış olan burs komisyonunun daimi üyelerindeniz. Gençlerimiz geleceğimiz olduğundan dolayı devam etmesini diliyoruz.
Çamoluk Seyahat'in kurucularından, aslında Çamoluk'a hizmet veren otobüs işletmecisiyiz. Çamoluk'tan da memnunuz. Yine de iş adamlarından bu gençlerimize sahip çıkmalarını istiyoruz. Biz de dahil içinde. Bizim yardımlarımıza inanıyorum ki çok büyük makam mertebelere gelecek bu çocuklar. Teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da bunların devam etmesini diliyorum. Tüm Çamolukların da bunlarda katkılarının olmasını istiyorum.
10 yıldır başlatılan çalışmalar neticesinde Çamoluk'ta birçok kardeşimiz üniversiteleri bitirerek belli bir noktalara gelmişlerdir. Bu desteklerin devamını bekliyor ve bu burs komisyonuna destek veren tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Dernekçiliğin tabela dernekçiliği olmadığını Çamoluk Derneği göstermiştir. Genç arkadaşlarla birlikte olmak, onlarla muhabbet etmek, istişare yapmak gerçekten Çamoluk Derneği'nin değerini bir kat daha artırmıştır diyorum.